Arkadaşlar ne çıktı? Bakın Leon çıktı. İkinci mega kutu altı yazdı.
Arkadaşlar.
Oo, Bonnie çıktı, yeni karakter bir de.
Bir çıkıyor.
Oo.
Time to move to the boombox groove.
Daha video çektiğimizi biliyorlar.
Evet.
Yalnız ya sen de açsana. Bekleyin, Yağız'a da açtırayım. Yağız aç.
Ne?
Sen de aç ondan.
Neyi? Bunu mu?
Bekle bir. Haberlere bakayım. Neden iki, iki mega kutu verdiler ki? Bedavaya iki mega kutu var dükkanda. Onlar değil, onlar değil, şunlar. Bedava iki mega kutu.
Anne bir şey alacaktım ya.
Onlara gerek yok. Açtık ya. Yağız da açtı. Kaç yazdı? üç. Belki bir şey çıkar, çıkmadı. İkinci mega kutudan dört yazdı. Yağız haldır oldur açtı. Shelly'nin simgesi çıktı. Yağız'a kutu çıktı, bana Leon çıktı ya. Bakın.
Let's go!
Bildiğin Leon.
See ya!
Şansım yaver gitti ya.
Invisibility! Sneaky time!
Keşke başka bir şey dileseydim ya.
Time to brawl!
Keşke Roblox açılacak deseydim açılırdı. Bekleyin, ben Yağız'ı davet edeyim. Ettim ya seni davet.
You wanna brawl?
Arkadaşlar bir de bu yan hesabım. Benim normal hesabım da otuz bin kupalık biliyorsunuz.
You wanna brawl?
Nerede o hesabımda arkadaşlar? Heh, bu. Bu hesabım.
Lol.
Bu benim ana hesabım. En yüksek karakterim kim? Oo. Neyse benim favorim şey artık Leon.
Oh, that's gotta hurt. Too pretty for pain.
Şuradan bir seçelim.
It's go time.
Sneaky time!
Hazırım. Yaz bana da onun kostümü çıktı biliyor musun?
Hı.
Bir dakika. Heh.
Time to...
Ben yemiş. Abi sen hangisini getirmiyorsun?
Ben yeşil olanım.
He.
Yeah!
Dar dar dar.
Diyorlar.
Öldüm.
Ben de öldüm. Ben senden daha çok dayandım.
Birkaç saniye falan.
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş. Görünmez oldum. Selamun aleyküm yaptım. Ben şuradan gidebilir miyim abi, izin veriyorsan?
Gidebilirsin.
Oo Yaz fena kaçtım he.
Hayır benim kendim vardı.
Let's go!
Arkadaşlar sonunda I D'mi göstereceğim arkadaş olmak isteyenler için bu hesabımı. Ana hesabımı gördünüz zaten. Yağız'ın I D'sini de göstereceğim.
Arkadaşlar öldüm.
Şuradan şöyle yardıralım, yardıralım, yardır, yaldır, yardıralım.
Abi ben onu Onu oyalamıştım sen o yüzden gol attın.
Hı hı. Tamamdır.
Time to brawl!
Ha, biri geldi. Dur sağa yazalım. Aleykümselam kardeş. Hazır.
Yeah!
Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir de Yağız'a yeni ver, video gelmesi için beş like değil mi? beş mi olsun on mu?
Hmm, beş.
Let's go!
Hemen öldürdüler ama haksızlık.
Evet, haksızlık. Keşke kaldırılmasaydı ya şu sünger botlar. Selamünaleyküm abla.
Kim öldürdü ben?
Ha.
Ben öldürmüşüm.
Sen onu mu aldın? Ben birazdan karakter... Yalnız Leon nasıl çıktı ya? Birden az çıkma ihtimali. Ben şunları oyalayayım.
Arkadaşlar bende çok iyi karakterler var.
Oh, gol at.
Time to brawl!
Ulti kas, ulti kas, ulti kas.
Çok iyi karakterler var bende.
Tamamdır.
Ama o karakter görünmez oldu.
Çok güzel kaçtım. Evet, ben yalnız nasıl çıktı ya? İki efsanevi oldu.
V S atalım mı?
Tamam olur. Uzun zamandır ya.
Ama, ama, ama hani dinozora dönüşüyorduk ya o.
Bekle, bekle ben be. Tamam. O hala var. Yani o harita o yani şeyden oynayabiliyoruz savaş buradan.
Abi hadi.
Oo yok, oynayamıyoruz Yağız. E, gitmiş.
Neden?
Tamam. Savaş topu olur mu?
Yok olmaz. Şöyle olmuyor.
Bakalım. Tamam.
Sen de hep tamam diyorsun ya. Yeşile bastım. Abi yeşile bastım.
Tamam. İstediğin karakteri alabilirsin. Ya da aynı karakteri alalım.
Yok farklı. Ben de o olmayı bilir.
Tamam. Gösterme bana.
Ben de göstermeyeyim.
Sesini de kıs hatta.
Neden?
Sesinden ben anlayabiliyorum. Ya da şöyle yap ya.
Rahatsız mısın?
Yok. Yok şu an. Tamam. Seç. Hazır. Seçtin. Dur. Ben ne Onu mu aldım? Ben de bunu aldım.
Aa, ama çok kolay yeniyorsun.
Tamam, çok kolay değil. Çünkü senin de iyi karakterin var. Ben de bilmiyorum nerede olduğunu. Selamünaleyküm baba.
Baba ne yapıyorsun baba? Baba beni öldürme.
Tamam ya. Ben seni hiç öldürdüm mü? Gel bakayım.
He baba. Baba ne olur. Baba ne olur. Baba ne olur. Baba ne olur yapma. Baba ne olur. Baba ne olur. Baba ne olur baba.
Hazır mısın oğlum?
Baba. Baba ne olur.
Cennete gitme.
Baba. Baba.
Hazır mısın oğlum?
Baba hayır.
Cennete!
Baba. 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 Baba hayır.
Ben yokum.
Baba ya neredesin ya? Seni arıyorum kaç saattir.
Dın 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 dın.
Baba.
Oğlum hazır mısın?
Baba. Baba.
Oo, şimdi geldi. Dın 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 dın.
Baba ya ne yapıyorsun? Seni gördüm orada. İnşallah meşgul olmaz. Ya gördüm gördüm seni.
Şu an ben önde gideyim.
Baba gördüm, baba gördüm, baba gördüm.
Dans ediyorum.
Ne yapıyorsun ya orada?
Al sana, al sana.
Baba ne yapıyorsun baba? Baba ya.
Hazır mısın oğlum? Cennete yolculuk.
Baba, baba ne olur?
Dun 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 dun.
Baba ne olur? Abi.
Tamam sonra ben kötü karakter alacağım. Tik alacağım. Al sana, al sana. Oley. Şak, şak, şak. Tamam şimdi kötü karakter. Sen en iyisini al, tamam.
Tamam, Enes hangisi ya? Bir karakter istiyorum.
Ben tamam bekleyin getiriyorum. Bekle yaz getiriyorum.
Ya bu çok iyi olur ya. Bu çok iyi olur. Evet evet bu çok iyi olur.
Come on, Spooky.
Bende de şu çok kötü ya. Benim en sevmediğim karakterlerden biri bu.
Ben girdim de.
Ben de. Ben bunu aldım bak. En sevmediğim karakter bu. Çünkü.
Benim de bu.
Sen en sevdiğin
Ya o çok.
Is that Spike?
<coughs> O çok o, o karakter çok kötü ya.
açtım. Yo benimki çok güçlü değil. Nasıl? Nasıl ya? Al yaz. Yaz karakter getirdim, istemiyor musun?
Wow, I'm in the lead.
Go, fetch!
Hayır ya, hayır.
Evet çık ya çık. Video kapandı. İzlediğiniz, e, buraya kadar izlediğiniz abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorum yazmayı unutmayın. Bütün yorumları okuyorum. Hadi.